Kaldı. Sağ kanada doğru açıldı. Yanında Dinçer var. Şimdi Dinçer sağ tarafa oynadı. Güzel sıyrıldı. Yerde kaldı. Serbest vuruş. Recep Güvenç yerde kalan oyuncu. Serbest vuruş kazandı Yeni Karaağaç takımı. Görüş açımız da iyi buradan. Serbest vuruş kullanacak. Geldi. Barajdan döndü. 27 numara orada. Defanstan geldi Sinan Turan. Serbest vuruş kullanacak. Orada tehlikeli bir pozisyon. Hakeme itiraz var. Taha Öke Yağız Özcan'a kızıyor. Serbest vuruş kullanacak İrfaniye Spor. Uzun bir top. Taha Evke sıyrıldı. Şimdi defans arkasını doğru. Emirhan. Emirhan sıyrıldı. Şutunu çekti uzak direğe doğru. Kaleye paralel gitti. Emrecan Çavdar. Erdi. Erdi. Emincan. Emincan yerde kaldı Erdi. Emrecan Çavdar. Şimdi Mehmet Ali Erk. Ara pası harika. Yerde kaldı. Maçın hakemi hiçbir şey yok diyor. Maçın hakemi Ali Efe Devrem'in müdahalesinde yerde kalan Emirhan Özfidan, maçın hakemi Tunahan Dündar devam ettirdi oyunu. Recep Güvenç topu kontrol edemedi. Taç atışı kullanıldı. Sonrasında İrfaniye serbest vuruş kullanacak. Şimdi Mehmet Ali Erk. Berkay Çak.